Merhabalar, mal paylaşımı davalarından bahsetmek istiyorum. Şimdi boşanma sürecine girdikten sonra tabii ki de eşler artık mal paylaşımı konusunda da bir tereddüte düşüyorlar. Mal paylaşımı hususunda benim haklarım ne? Karşı taraf ne talep edebilir benden? Ya da ben ne talep edebilirim? Bunu anlaşmalı boşanma çerçevesinde bitirebilir miyiz? Şimdi anlaşmalı boşanmada mal paylaşımı şart değil ama yine de bu anlaşılıyorsa şayet haklar taraflarca öğrenmiş ve yazılmışsa evet bitirilebilir. Ama çekişmeli boşanma sürecine girildi. Taraflar hiçbir konuda anlaşamadı ya da boşanmaya bağlı unsurlardan birinde anlaşılamadı. O zaman mal paylaşımı davası açılabiliyor. Peki boşanmayla birlikte mi yürütülür? Bu genelde karıştırılır ve kirli bilgi vardır. Boşanma davası ile birlikte mal paylaşımı davası da ayrı bir dilekçe, ayrı bir dava dosyasıyla da açılabilir. Boşanma dilekçesinde de harçlandırılarak ve sebepler, vakalar ileri sürülerek de aynı dilekçede, aynı davada da açılabilir. Aynı dava dosyasında açılmışsa hakim mutlaka ileride bu dosyayı ya da dava açılır açılmaz tefrik edecektir. Yani ayıracaktır. Çünkü taraflar hakkında boşanma kararı verilmeden herhangi bir şekilde mal paylaşımı hususunda da karar veremez. O yüzden mal paylaşımı bekletici mesele yapacaktır. Boşanmadaki karar verilene kadar tahkikat aşamasına geçmeyebilir ya da tahkikat aşamasına geçer. Sadece gayrimenkul ya da menkulün bilirkişi tarafından değerlendirilmesi sürecinde de bekleyebilir. Boşanma davasından ayrı olarak açıldığında da yine aynı şekilde tedbirleri koyar ve hakim uygun görüyorsa tahkikat aşamasına geçebilir ya da tedbirleri koyduktan sonra bekletici mesele yapıp sonrasında boşanma kararı kesinleştikten sonra tahkikatı yürütebilir. Mal paylaşımı davasında maktu harçlandırma olmaz. Mutlaka hangi talepler varsa katılma alacağı mı isteniliyor, değer artış payı mı isteniliyor, hangi maldan ne kadar alacak talep ediliyor, bunlar tek tek yazılmalıdır. Ve yazıldıktan sonra da maktu olarak değil, nispi olarak harç ödemesi yapılacaktır. Tedbirler konulması isteniliyorsa malla hangi mallara tedbir konulması isteniliyor? Katılma alacağı isteniliyorsa evlilik birliğinden sonra çalışma karşılığı edinilen bir mal mıdır? Taraflar arasında mal ayrılığı sözleşmesi var mıdır? Bunlar o kadar önemlidir ki eğer ki mal ayrılığı sözleşmesi yoksa ve edinilmiş mallara katılma rejimi taraflar arasında varsa işte o zaman hakim tarafından katılma alacağı yönünden diğer eşin ne kadar alacağı var bunların hepsinin hesaplatılmasını isteyecektir. Mal paylaşımı davalarında daha çok yazılı belgeler döner. Banka hesap hareketleri, tapu satış senet sözleşmeleri, Bunun yanında eğer araç alınmışsa Noterler Birliği'nden satış sözleşmeleri, bunların celbi gerekecektir. Neden bir de boşanma davasını bekler? Çünkü tasfiye sürecindeki sürüm değeri hesaba alınacaktır. Burada önemli olan mahkeme tarafından karar tarihine yakın olan değerinin hesaplanmasıdır. Boşanma davası sona erdikten sonra bu yüzden de tabii ki de davayı bekletici mesele yapacaktır. Mahkeme için önem teşkil eden karar tarihine yakın değerdir. Dava açılır açılmaz ki değerleri önemli değildir. Katılma alacağı veya değer artış payı alacağı ya da işte kişisel alacak varsa bunlara ilişkin bilirkişi tarafından hesaplanılması istenilir. Ama boşanma kararı verilmezse mal paylaşımı da olmaz doğal olarak. Çünkü evliliğin bitimiyle artık mal rejiminin tasfiyesi yapılacaktır. Evet, mal paylaşımına ilişkin genel olarak detaylardan bahsettim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.